Eğer sevgilin sosyal medyada açık giyinen kadınların fotoğrafını beğeniyorsa aynı kıyafetleri
Böyle bir tavsiyeyi düşmanıma bile vermem. Çünkü hiçbir kadının hiçbir erkek için çizgisini bozduğunu, kalitesini düşürdüğünü görmek istemem. Eğer bir kız arkadaşım bugün bana gelip de benim erkek arkadaşım, flörtüm, hayatımı almayı planladığım insan benden başka kadınlara ilgi duyuyor, fotoğraflarını beğeniyor, onların profillerinde geziyor. Ona söyleyeceğim şey şu olurdu. Onu hayatından çıkart. Senin o kişiyle tanışmadan önce bir hayatın vardı. O kişi hayatından çıktıktan sonra da bir hayatın olacak. Senin bir gününü, iki gününü, 5 yılını, 6 ayını öyle bir insana ayırmaya ihtiyacın yok. Hedeflerin, hayallerin, planların, huzurlu alanın, güvende hissettiğin yerler, kız arkadaşların, senin kendini mutlu hissedebileceğin hobilerin, senin bunlara vakit ayırman lazım. Sen bunlara vakit ayırırken seni destekleyen, senin arkanda dağ gibi duran, sana kendini güvende hisseden, sana yuva olan bir erkeğe ihtiyacın var. Hiç kimse evinde huzursuz hissetmek istemez. Evine her an bir yabancı girecekmiş gibi hissetmek istemez. Evinin anahtarının herkeste olduğunu düşünmek istemez. Çok kıymetlisiniz, çok yeterlisiniz. Saygıyı, sevgiyi hepiniz tek tek çok güzel bir şekilde görmeyi hak ediyorsunuz. Eğer siz kendi değerinizi bilmezseniz ve ona uygun hareket etmezseniz herkes sizin değerinizi düşürmeye yönelik hareketler yapar. Ve siz onların size biçtiği değere göre yaşamaya başlarsınız. Yani eğer sen açık giyinen bir kadın değilsen, tabii açık giyinmek, kapalı giyinmek tamamıyla farklı bir düşünce yapısı, kafa yapısı. Ama sen öyle giyinmiyorsan, sen birinden intikam almak için, birinin dikkatini çekmek için, birine farklı duygular hissettirmek için böyle bir şey yapamazsın, yapmamalısın. Bugün onun canını yakmak için, onun canını sıkmak için, sevgisini kazanmak için kendinden göstereceğin bir tolerans yarın başka bir şeye dönüşür. Bu gide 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 seni bir çöpe dönüştürür. Senin hayatın, davranışların, duruşun, kaliten her zaman sabit olmalı. Başkalarının yaptığı hareketlere göre sana bir yanlış yapabilirler, sana kendini kötü hissettirebilirler, aşağılıkça davranışlarda bulunabilirler. Eğer onlara göre karşılık vermeye çalışarak kendinden tolerans göstereceğin davranışlarda bulunursan bu gitgide gitgide bambaşka şeylere dönüşür. Ve sen kendi kalıbını kaybedersin. Çünkü devamlı karşındaki insanların kalıplarına girerek onlara tepki göstermeye başlarsın. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir süre sonra aynaya baktığınızda gördüğünüz kişiyi tanıyamazsınız. Bu giyim şeklinizi değiştirmekle başlar. Sonra davranış şekliniz değişir. Sonra sinir hastası olmaya başlarsınız. Çünkü devamlı ne yapıyor? Şimdi kimin profilinde geziyor? Profilinde gezdiğini görmedim ama kesin başka bir hesaptan başka bir şey yapıyor. Acaba beni aldatıyor mu? Gerek var mı? Zamanınız gerçekten bu kadar kıymetsiz mi? Gerçekten bu kadar değersiz mi olduğunuzu düşünüyorsunuz? Hayır, asla. Bakın asla. Eğer bir durum karşısında ne yapacağınıza karar veremiyorsanız ve size akıl verecek hiç kimse yoksa tek düşünmeniz gereken şu. Eğer benim bir kızım olsaydı ve o bu durumda olsaydı ben ona ne tavsiye ederdim? Ben ona gidip de eğer bir erkeği adam etmek istiyorsan sen de o zaman şöyle giyinmeye başla kızım. Sen de o zaman başkalarıyla konuş kızım.